Topraktır, kara topraktır.
Birkaç sene önce kırsal kalkınma, bölgesel kalkınma başlığıyla Japonya'ya gitmiştim. Orada bizi Japonya'nın e, kuzey bir bölgesine götürmüşlerdi. E, Hokkaido dedikleri bir ada. Japonya'dan bağımsız bir ada ama Japonya'ya bağlı. Kalkınma Genel Müdürü'yle toplantı yaptığımızda şunları ifade etti kendisi bize. Hokkaido adasının kişi başına düşen milli geliri Japonya ortalamasının üçte biri kadar. Yani üç katı daha e, az zengin, öyle diyelim. Çünkü Japonya zengin bir ülke. Biz istersek burayı beş on sene içerisinde Tokyo'nun, Osaka'nın olduğu bölgedeki milli gelir seviyesine sanayiyle ulaştırabiliriz. Böyle bir kabiliyetimiz var. Fakat bunu yapmıyoruz. Çünkü önümüzdeki dönemde çok ciddi bir dünya gıda kriziyle karşılaşacak. Biz bunu yıllar öncesinde gördük. Burayı Japonya'yı doyuracak bir gıda ambarı olarak tamamen tarımsal faaliyet, sanayi yatırımı tamamen yasak o bölgede. Sadece sanayi yatırımı tarımsal ürünlerin işlenmesi noktasında olabiliyor. Ee, yani artık gelişmiş ülkelere baktığımız zaman biz de o yolda ilerliyoruz. Tarıma, toprağa inanılmaz bir destek söz konusu. Çünkü e, maalesef bunun e, yapmadığınız zaman açlıkla, e, gıda kriziyle karşı karşıya kalacaksınız. Çok şükür Gaziantep sadece sanayi şehri değil, aynı zamanda tarım şehri. Tarım şehri olmayı da inşallah Sayın Belediye Başkanımız ve ekibi çok güzel çalışmalar yürütmüşler. Kırsaldan kente göçün önünü de engelleyen uygulamalar. Bu tarz desteklerle tarımımız daha ileri noktalara inşallah gelecektir. Burada yazılı olan destekler, inanın, işte ben Ege bölgesinde görev yaptım. Orada bunlardan bir tanesini dahi bir belediye uygulasa ki pek de görmüyoruz ama bunu bütün yıl boyunca herhalde anlatırlar. Belediye başkanımız e, marifet iltifata tabidir diye bir söz var. Dolayısıyla bunu her yerde ifade etmek lazım. Ben dilimin döndüğünce e, Şahinbey Belediyesi'nin bu manada ve pek çok konudaki hizmetini ifade ediyorum. Yine Büyükşehir Belediye'mizin de çiftçimizi destekleyen çok güzel çalışmaları var. Ben bütün bu çalışmalar dolayısıyla başta belediye başkanımıza, ekibine, tabii bunun bir sevk ve organizasyonu resmi kısmı var. Bunu yürüten çok kıymetli ilçe tarım müdürüme huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah sözlerimi şöyle tamamlayayım. Bu tohumlar Rabbimin verdiği bereketle yoğrulur, çoğalır İnşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şahinbey çok yönlü bir ilçe. Gerek nüfusuyla, gerek demografik yapısıyla, gerekse kırsal mahallesiyle, ki dışarıdan baktığı zaman belki kırsal mahallemizin olduğunu bilmiyorlar. Ama seksen tane bizim kırsal mahallemiz var ve buralarda ekilmesi gereken, biçilmesi gereken arazilerimiz var. Çiftçilerimiz büyük bir gayretle, büyük bir ibadet aşkıyla, asker nasıl sınırlarımızı bekliyorsa çiftçilerimiz de tarlalarının başında bunu bir ibadet aşkıyla ekmek biçmek için büyük bir gayret sarf ediyor. Bize düşen de bu çiftçilerimizin işini kolaylaştırmak. altı yıl önce başladık. Tohumla başladık. Arpa buğdayla başladık. Sonra çiftçimiz gübre istedi. Gübre desteği verdik. Sonra yem desteği istedi. Yem desteği verdik. Sılajlık mısır istedi. Ona da peki dedik. Sonra yedi yüz elli bin zeytin, yüz elli bin fıstık fidanı dağıttık. Ve şu anda onlar da özellikle zeytinler ürüne durdu. Sonra arılı kovan, tavuk desteği, arazi yolları ki iki bin üç yüz kilometre arazi yolu yaptık. Çiftçimizin de dediği gibi bugün en ücra tarlaya Mercedes arabayla gidilebiliyor. Bu gerçekten büyük bir nimet. Eskiden traktörle zor gidiyorlardı. Yine çiftçilerimize, ihtiyaç sahibi çiftçilerimize inek, iki tane gebe inek, isteyene on altı koyun bir koç verdik. Şu çadırların hemen arkasında bir ev vardı. Biz burada bir inek vermiştik. Geldiğimizde de hep kontrol ediyoruz. Sayı kaça çıktı bilmiyorum. En son sekizdi. on oldu. Maşallah. İki inek verdik. Şu an ona çıkmış sayı. Bu üretim açısından gerçekten çok güzel. Allah razı olsun. Desteklerimiz devam edecek. Bu desteklerimizi çeşitlendirerek, her yıl artırarak devam ettiriyoruz. Ben dağıttığımız bu tohumların, gübrenin çiftçimize, ülkemize, şehrimize, Şahinbey'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ya evet, bu işe altı yıl önce başlamıştık. Yani iki bin ton gübreyle başlamıştık. altı yıldır devam ediyoruz. Ya gerçekten bölgede ben de kendim e, yirmi bir buçuk yıldır Şahinbey'de çalışıyorum. E, aşağı yukarı yedi yıl süne mücadelesinde çalıştığım yıllarda normalde bizim kayıtlarımızda bir altmış yetmiş bin buğday alanı vardı önce. Arpa alanımız da eskiden hayvancılık bu kadar güçlü değildi. Buğday alanından biraz daha düşüktü. yetmiş bin dekar buğdayımız varsa kırk elli bin dekarda arpa ekilişimiz vardı. O yıllarda nohut ve mercimek ekilişi biraz vardı.
Yani e, çoğu alanlarımız ekilmiyor ya da değerlendirilemiyordu. Ancak sağ olsun Başkan Bey'in katkılarıyla bundan altı yıl önce başladığımızda miktarlar artarak devam etti ve ekiliş alanımız üç yüz bin dekara kadar yükseldi Sayın Kaymakamım bizim bölgemizde. E, çeşitlerimiz TİGEM'in çeşitleri. E, çiftçilerimiz soruyor bazen. Zühre diye bir sert buğdayımız var. Genelde sulu alanlara tercih ediyoruz. Makarnalık buğday. Ceyhan doksan dokuz diye yine TİGEM'den gelen ekmeklik buğdayımız var. Biraz önce Muhacir Osman'da bir silaj törenine katıldık. Bir çiftçimiz iyi bakım ve sulu şartlarda dokuz yüz ile bir ton arasında zühreden verim aldığını söyledi. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Dışarıda öyle düşünün ki dekara biz yirmi ile toprağın gücüne göre yirmi beş kilogram arasında dekara tohum kullanıyoruz. Bu, bu rakamın elli katı demek. Ee, öyle mi oluyor? Evet, elli katına yakın bir rakam. bire elli alıyorsunuz. Bu sene sebze dağıttık, aynı keza bire yüz aldık. Yani gerçekten e, son yıllarda yaptığımız projeler bölge çiftçimizi ciddi ve ekonomik manada kalkındırdı başkanım. Ben gerçekten çiftçilerim adına başkanıma katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey'e de tekrar hoş geldiniz diyorum. Tekrar yeni görev yeri hayırlı olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Topraktan aldım ve sadık yarim kara topraktır.
Şimdi ilk başta yarı fiyatını alıyor piyasadan. Bu bizim için en büyük zaten bir avantaj oldu. İkincisi daha e, yeni e, tohumlar, yani ilk ekim olarak bunlar iş oluyor, öncelikli oluyor. Da bizim için çok faydalı oldu bu. İnşallah daha bunun devamını da beklerik başkanımızdan. Önce kendinden çok Allah razı olsun.
Belediye dağıtım yaptı yapalı ben hizmet alayım. Gübreden de, tohumdan da, yemden de e, faydalanıyor. Allah razı olsun. Bize çok katkısı var.
Evvel elli dönüm ekilse şimdi yetmiş beş dönüm ekebildik. Bu yem konusunda da memnunuk yani yem dağıtıyorlar. Ondan dolayı da memnunuk kendine. Başka yapacak bir şeyimiz yoktur. Çok çok teşekkür ederim kendisine.
Başkanımızın yaptığı yardımdan çok memnunum. Allah kendinden razı olsun. İşte yıllık böyle arpa, buğday, tohum üzerinde gübremizden bunların yardımını yapıyor. İşte gördüğünüz gibi zaten biz onu almak için, yardım almak için geldik. Memnunuz. Allah kendinden razı olsun. Yardımın da devamını bekliyoruz inşallah.